Saygı duruşu. Manifesto gibi cümleler. Peki Silivri'ye gidelim. Ümit Özdağ, avukat ya da ziyaretçi görüşme odası gibi bir kafes görüntüsünün eşliğinde Ümit Bey'den tüm Türkiye'ye mesaj var. Elbette yapay zeka ama mutlaka dinlenmeli. Duygular doğal çünkü.
Size Silivri'den yeni adı ile Marmara Ceza İnfaz Kurumu'nda kaldığım B kırk üç numaralı hücremden sesleniyorum. Bu hücrede altmış yedi günden bu yana Öcalan için rehin tutuluyorum.
Silivri'de tutuklu bulunan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ yapay zeka aracılığıyla cezaevinden seslendi.
Öcalan arasında bir görüşme süreci. Erdoğan ve Bahçeli bu süreç devam ederken benim Zafer Partisi'nin başında mitingler düzenlememi istemediler. Ve şimdi düşman ceza hukuku uygulaması ile en üst cezayı alsam bile yatarı olmayan bir suç iddiasından dolayı bu altı adımda sonuna gelinen hücrede hapisim.
Sonra bir mesaj daha. Yapay zeka ile bu kez demir parmaklıklarda göründü.
Terörsüz Türkiye sloganı ile Cumhur İttifakı bir yola çıktı. Terörist Öcalan P K K'ya silahları bırakın ve P K K'yı lağvedin diyecek. P K K da varlığına son verecekti. Bizde bu çok güzel olur ancak buna karşı Öcalan ve P K K ne isteyecek, size ne vereceksiniz diye sorduk. Aldığımız cevap şart yok, hiçbir şey vermeyeceğiz oldu.
Bir kez daha İmralı sürecine karşı çıktı.
Zafer Partisi olarak Öcalan ve P K K'lıların af ile serbest kalacağı, anayasadan Türk milletinin çıkacağı, Kürtçenin eğitim dili olacağı bir sürece karşı çıktık. Bu karşı çıkışımdan dolayı beni tutukladılar.
Yapay zeka ile videolar dışında cezaevinden bir görüntü de paylaşıldı Ümit Özdağ'ın sosyal medya hesabından. O paylaşımda bugün altmış altı gündür gökyüzünü ilk defa tel örgüsüz gördüm ifadeleri yer aldı.